Kiracılar korkmasınlar. Hiçbir mülk sahibi çıkaramaz. Aklına göre bir fiyat belirleyemeyecek.
Kirada yüzde yirmi beşlik zam sınırlaması iki Temmuz'da kalkmış olacak. Sinyali Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek verdi. Sonraki sürecin nasıl şekilleneceği ise merak konusu oldu.
Kirada yüzde yirmi beş sınırı kalktıktan sonra ne olacak? Aklımızda çok sayıda soru var. Ev sahipleri istediği oranda zam yapabilecek mi? Kiracısını anında tahliye edebilecek mi? TÜFE oranını beğenmezse ne olacak? Ve bunun gibi çok soru. İşte tamamının cevapları.
Tahliye edip o evi kiraya veremez. En az üç yıl boyunca o daireyi boş tutmak zorunda.
Ev sahibinin yasal oranı az bulması halinde burada gidilebilecek iki tane yol var. Eğer e, kira sözleşmesi beş yılı aşmışsa beş yıldan sonra bir kira tespit davası açılabilir yahut beş yılın altındaysa bir uyarlama davasına gidilebilir.
Cevabı merak edilen soruların başında ev sahiplerinin istediği oranda zam yapıp yapamayacakları geliyor.
Eski sisteme döneceğiz. Hı. Yani şu anda ticaretlerde uygulanan TÜFE oranında ya-, zam yapılacak. Hı. Yani mülk sahibi hiçbir şekilde kendi aklına göre bir fiyat belirleyemeyecek.
Ev kiralarıyla alakalı çok fazla bir sıkıntı var.
Davalık olan ev sahipleri ve kiracıların durumu ne olacak?
Devam eden davalara bir etkisi bulunmuyor. Dolayısıyla yapılan yargılamalar aynen devam edecek.
İnsafsız davranan ev sahipleri var.
yüzde yirmi beşlik sınır kalktığında kira artışı TÜFE'ye göre belirlenecek. Peki ev sahibi bu oranı beğenmedim diyebilecek mi?
Yani TÜFE oranını beğenmediyse kontrat yılına bakmak zorunda. Eğer ki beşinci yılını doldurmuşsa kiracı, e, güncel rayiç bedellerini isteyebilir.
Hakim uyuşmazlığın, somut uyuşmazlığın durumuna göre bir karar vererek kiranın yeniden belirlenmesine karar verebilir.